Herkese merhaba. Karavan yapımı serisinde bugün yalıtım aşamasındayız. Arabamıza yalıtım yapacağız. Geçen hafta her şeyi sökmüştük ve içeride hiçbir şey kalmadı artık. Sadece biraz silikon birikintileri kaldı. Bugün onları kazıyarak başlayacağız. Ne yapıyorsun acaba? Ayağım nasıl el frenine çarpabilir? Ne kadar saçma bir hadise yaşadık şu an. <laughs> Belki biraz hayda <laughs> olmuş olabilirim. Ne anlattığımı unuttum ki.
Geçen hafta arabanın içini sökmüştük falan.
Ama bu hafta Selçuk arabayı perte çıkaracak herhalde yani. Ben, ben baştan başlayacağım yine de belki koymak istemeyiz diye. Yalıtımda hangi malzemeleri kullanacağız?
Yalıtımda dokuz milimetrelik elastomerik kauçuk malzememiz var. Bir de cam yünümüz var. Bu ikisini kullanacağız. Öncelikle yan taraflara kauçuk malzeme yapıştırdıktan sonra üzerine cam yününü kaplayacağız ve aralarda boşluk kalan kısımları da alüminyum bantla kapatacağız. Temelde aslında bu kısacası.
Evet. Ardından da kaplaması olacak ve artık e, bu aşama tamamen bitmiş olacak. Mobilya aşamasına geçebileceğiz böylece.
Arada bir de elektrik aşaması var.
Yani elektrik aşamasını saymadım. Zaten kaplamadan önce yapmamız gerektiği için onu her halükarda tahmin edilebilir bir aşama olduğunu düşünüyorum ben.
Tahmin edebiliyoruz, evet.
<laughs> Ama bir şey var ki cam yünü bizi çok kaşındıracak.
Uzun kollu tişört ve uzun kollu pantolon.
<laughs> Uzun kıyafetler giymemiz konusunda uyarıldık. Daha önce bunu yapan, bu işle haşır neşir olan arkadaşlarımız tarafından. O zaman şimdi biz başlayalım. Bakalım nasıl olacak, ne kadar kaşınacağız. Onunla ilgili detayları da videodan <laughs> sonra bilahare anlatırız.
Elimden ses çıkmıyor. Yalıtım çok mu iyi oldu acaba dedim. <laughs> Evet, yine bu aşamada neler yaptık kısmıyla karşınızdayız.
<laughs>
İlk başta yapışkanlı çivileri yapıştıracağımız yerleri tinerle temizledik. Üzerine e, kauçuk sünger yapıştırdık ilk başta. Ardından kauçuk, her boşluğu kauçukla kapattıktan sonra bu sefer cam yünü kısmına geçtik. Ölçüleri alıp cam yünlerini o çivilerin olduğu yere yapıştırdık ve pullarını taktık. Cam yünüyle çalışırken böyle giyinmemiz gerekti. Her tarafımızı kapattık. Hatta videolarda da var bayağı kafamızı, işte <laughs> gözlükler takarak gözlerimizi ve e, maskeyle çalışmak zorundaydık.
Evet. Tarafım ufak ufak böyle batmaya, kaşınmaya falan başladı. Hatta kızarmaya da başladılar. Sen ne dersin?
İnşallah birkaç günde kalır çünkü cam yünlerini aldığımız yerdeki arkadaş bir hafta en az <laughs> kaşınırsınız demişti.
Ya işte ben birkaç gün derken onu kastetmiştim zaten.
<laughs> Şimdi de son artık zeminin kaplaması kaldı. Ee, bir de bu izolasyon malzememizin açıkta kalan yerlerini bu uzaylı bandıyla kapatıyor. Ne bandı bu? Alüminyum bandı.
Alüminyum bant. <laughs> Uzaylı bandı değil.
<laughs> Bununla boşlukları kapatıyoruz. Kauçuk e, yapacağız zemine, üzerine laminat parke. Sanki böyle <laughs> gerisi onu da yatacağız işte şişme yatakla.
Bitti. Bu kadar. Bitti.
İki paket almıştık cam yününü fakat bir paket arttı, biraz arttı.
Bir paketin içinde kaç tane var?
on beş.
on beş tane varmış.
on altı.
on altı tane var.
on altı.
Yani yirmi taneydi. İyi ki aşağıya yazmışım yani.
Biz kaç tane?
beş tane artmış.
Biz ki biz on bir tane levha kullanmışız.
Biz on bir tane kullandık demek. Zemine cam yünü koymayacağız. Zeminin şu anki haliyle bırakıp üzerine kauçuk sünger yapıştıracağız.
Kauçuk süngerin bir diğer avantajı da ses yalıtımı. Yani akustik olarak da etkin bir malzeme. Biz bu videoda e, ve gelecek videolarda <laughs> muhtemelen teşekkür etmeye devam edeceğimiz sevgili Gökhan kardeşimiz var. Gökhan Düzalan, Demonte Karavan. Gerçekten bize çok destek oluyor. Onunla beraber yapacağımız birkaç uygulama da var arabada. Ee, buradan Gökhan'a selamlarımı gönderiyorum.
Merhaba Gökhan.
Selam Gökhan.
<laughs> Bundan sonraki aşama elektrik ve kaplama aşaması olacak. Bundan sonraki aşamalarda görüşmek üzere. Ha bir dakika, şeyi unuttum. Bu malzemeleri ne kadar aldığımız da çok soruluyor. Açıklamadaki linke tıklarsanız eğer malzemenin ne kadarını ne kadarı aldık hepsini orada ayrıntılarıyla <laughs> görebilirsiniz. O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Arabanın içi şu anda gayet güzel mesela. Güneşin altında olmasına rağmen.
<laughs> Elini sokup da mı anlıyorsun bunu?